Ağla beni bekler. Her gün ağlar acı çeker. Mapushaneden mektup bekler. Çilesi bitmez garip anamın. Mapushaneden mektup bekler. Çilesi bitmez garip anamın. Aç gardiyan kapıları, ben gideyim anama. Sarılayım boynuna, okşayayım elini. Kara toprak almadan, kara toprak sarmadan son kez göreyim seni. Benden başka seveni yok, bir yudum su vereni yok. Ölse garip anam bir köşede, Allah için duyanı yok. Ölse garip anam bir köşede, Allah için duyanı yok. Aç gardiyan kapıları, ben gideyim anama. Sarılayım boynuna, okşayayım tenini. Kara toprak almadan, kara toprak sarmadan son kez göreyim seni. Aç gardiyan mazgalları, ben gideyim anama. Sarılayım boynuna, okşayayım tenini. Kara toprak almadan, kara toprak sarmadan son kez göreyim seni.